Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere çok güzel bir uygulama göstereceğim. Canlar, bu uygulama üzerinden bol bol internet kazanabileceksiniz, bilginiz olsun. Sizlerden ricam dostlarım, video sonuna kadar izlemenizdir. Dostlar, daha fazla internet kazanmak istiyorsanız kanalımıza göz atmanız yeterlidir. Destek amaçlı dostlarım video like atıp abone olursanız beni çok mutlu olursunuz. Bunları yaptıysanız eğer dostlarım, e, şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi dostlarım, bu uygulamayı gelip Play Store'dan indirmeniz gerekiyor öncelikle. Bu uygulamayı direkt geliyorsunuz Play Store'a bir gigabayt Gift Bank uygulaması indiriyorsunuz. Şimdi canlar, zaten uygulamayı görüyorsunuz. Bol bol internet kazandırıyor herkese. Şimdi ben indirdim. Direkt ne yapacağım? Buradan aç butonuna basıp dostlarım kaydolacağım. Hemen hesabıma giriş yapacağım. Evet, şöyle bekleyelim açılmasını. Dostlar, sizlerden ricam videoyu sonuna kadar izlemenizdir. Şimdi dostlar bekleyelim açılmasını hemen uygulamanın. Evet, şöyle bekleyelim. Şimdi dostlarım gelen ekrandan ne yapıyorsunuz? Direkt başla butonuna basarak buradan gelen ekrandan telefon numaranızı giriyorsunuz öncelikle. Şimdi ben telefon numaramı gireceğim canlar. Gelen S M S'te şifremi girip direkt hesabıma giriş yapacağım. Şimdi dostlarım şifremi gireceğim ben buradan. Evet dostlar, şifremizi girdikten sonra ne oluyor? Zaten bu ekran bizi karşılıyor. Bu ekrandan sonra dostlarım direkt buradaki oyunları oynuyorsunuz. Yani buradaki boş yok oyunu ya da cevapla kazan oyunu, zıpla kazan oyunu var, hediye çarkı var. Bunların hepsini dostlarım çeviriyorsunuz. Free byte çarkı var mesela buradan. Çeviriyorsunuz dostlarım. Gelen free byte üzerinden e, gelen puandan gidip direktmen hattınıza internet yükleyebiliyorsunuz dostlarım. Yani bunları gigabyte'a çevirip hattınıza yükleyebiliyorsunuz. E, şimdi dostlarım görüyorsunuz zaten buradan oyunların hepsini ben şimdi sizlere göstereceğim zaten. Buradan bunları oynadığınız zaman canlar çok rahat bir şekilde internet kazanabiliyorsunuz. Yani yapacağınız hiç farklı bir şey yok, bilginiz olsun. Şimdi dostlarım buradaki gelen ekrandan ne oluyor? Direkt zaten oyunu görüyorsunuz. Buradaki bardakların içinde internet var dostlarım. Karıştırıyor yani hangisinde internet var yok diyor. A, B, C şıkları var. Üçünden birisini seçiyorsunuz dostlarım. Zaten doğruysa internetini direkt hesabınıza yüklüyorsunuz. Yani free byte olarak gidip direkt çevirip hesabınıza yüklüyorsunuz basit bir şekilde. Şimdi canlar ben B seçeneğini seçtim. Evet, şu anda internetimiz gelecek mi bakalım, bekleyelim. Şimdi dostlarım zaten e, görmüş olduğunuz gibi internetimiz geldi. E, seçime devam etmek istiyor musunuz diyor. Ben buradan devam ettiğim internetimi aldım şu anda. Gidip yani dostlarım hesabımdan direkt bunları Freebyte'a çevirip internetimi alabileceğim. Şimdi dostlarım görüyorsunuz zaten benim yetmiş Freebyte'ım varmış. Bunu direkt ben e, gigabyte yükle butona basarak dostlarım çevirip kendi hattıma gigabyte yükleyebiliyorum. Bilginiz olsun. Yani buradan e, oyunlar oynayarak kazanıyorsunuz ve direkt Freebyte'dan gigabyte'ınızı yükleyebiliyorsunuz. Yani yapacaklarım çok basit dostlarım. Bunları yaptığınız zaman her türlü internet kazanabiliyorsunuz. Bu uygulamaya dostlarım her gün göz atın, farklı kampanyalar ya da farklı şeyler sunuyor sizlere. Oyunları oynayıp dostlarım direkt Freebyte'ı çeviriyorsunuz. Hattınıza yükleme yapıyorsunuz. Çok basit dostlarım, birkaç adım ile internet oluyorsunuz yani. Evet dostlarım, daha fazla internet kazanmak istiyorsanız kanalımıza göz atmanız yeterlidir. Canlar, ilerleyen haftalarda çok yeni kampanyalar olacak, bilginiz olsun. on beş gigabayt yirmi gigabayt tarzında çok yeni kampanyalar var. Sizler de beklemede kalın. Çok yeni kampanyalar yakında dostlarım, bilginiz olsun. Canlar, bu videomuz da buraya kadardı. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize bakın dostlarım.